Hocam her girdiğim ortamda istenilmediğimi düşünüyorum. Sanki etraf sadece bana düşman.
Evet. Bu ne? İstenilmeme şeması. Değil mi?
İstenilmeyen bir çocuk olma ihtimali çok yüksek.
Aynen öyle. İstenilmeyen bir çocuk. Evet.
Beklenilmeyen bir çocuk.
Beklenilmeyen bir çocuk.
Belki aldırılmayı düşünülen bir çocuk olabilir.
İstenilmeyen bir çocuk. Aynen.
Anne ve babadan buna dair mesajlar alarak büyüdüysek akıl sürekli oraya gidiyor.
Aynen.
O inançlara, o kalıplara gidiyor. Ve siz her ilişkide onlarla kurduğunuz ilişkiyi devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Yani zihin yapıyor bunu aslında. O yüzden de ana gelmek, ana getirmek önemli.
Tabii bu şemadan kurtulacak.
O şemaya çalışmak lazım.
Tabii bu şemayı ne tutuyor? Şemaları duygular tutar.
Duygular tutuyor.
Arkada duygular vardır. Güçlü duygular bu şemaları tutar. Hani sütten ağzı yanmıştır.
Yoğurdu.
Orada acı duygusu o süt ürünlerinin tehlikeli olabileceğine dair şemayı canlı tutar. Dilin ucunda, damağındaki o acı.
Evet.
Dolayısıyla bu şemaları güçlü duygular içeren, özellikle de çocukluktan gelen bu şemaları değiştirmek çok güçtür. Duyguyla ona tutan şemayı birbirinden ne yapmak gerekiyor? Ayırt etmek, parçalamak gerekiyor.
Ayırmak gerek.
Bunu terapilerimizde ve atölyelerimizde yapıyoruz ve zor yapıyoruz yani.
Yapıyoruz. Tabii.
Kolay bir şey değil. Böyle peş peşe uygulamalar yaparak şey yapıyoruz.
Hı hı.
Japon yapıştırıcısı gibi. Onu öyle sökmek kolay bir şey değil.
Aha.
Yani burada şimdi bu istenmeme şeması ta bebeklikten gelen bir şema. Çok dirençli, çok güçlü bir şema. Yani iki seçeneğin var. Ya iyi bir terapi alacaksın, dinamik yönelimli bir terapi alacaksın.
Duyguları çalışan.
Duygu çalışan bir terapi olacak ama.
Hı hı.
Sadece geçmişe yönelik çalışan bir terapi değil.
Ya da şu ana yönelik sadece davranışa çalışan değil.
Şimdi Kırmızı Oda'da izliyoruz. Anlatıyor bizim delikanlı Sadi.
Hı.
Hocam ameliyat ettin, Allah razı olsun diyor. Bir dakika ya. Böyle bir ameliyat yok ki. Öyle yok. Yaralar deşiliyor. Ne oldu? Öyle yok. Şimdi psikiyatrist tabii Kırmızı Oda'da kişi Gülseren Hanım ilacı vermiş Sadi'ye. Efendime söyleyeyim. Sadi ilacın etkisi altında, narkoz altında diyor ki yine ameliyatı yaptın diyor.
Hı?
Gülerek oynayarak gidiyor. Gidemiyor. O ilacı bir al bakayım. O ilacı bir çek.
Hı.
Bak bakalım o kadar travmayı anlattıktan sonra o ama terapi televizyondaki model yanlış yani.
O terapi de yapıyordur canım. Bizi televizyonda terapi mi yapacak?
Böyle bir terapi yok.
Hayır, tabii ki. Ama yok yine de konuş.
Böyle anlat.
Evet.
Ha nedir? Bir yüzleşme. Orada bir kendiyle yüzleşme oluyor.
Yüzleşme var tabii. Aynen. Orada blokajları açıyor.
Efendim, fakat bu kadar travmatik olaylar yani öyle çıkılmaz. Öyle o kadar değil.
Öyle çıkmaz tabii. Arka planda başka terapiler de var yani.
O film,
Aynen öyle.
öyle değil yani.
Uygulamalar, teknikler muhakkak ki vardır.
İş öyle değil. İş öyle değil. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ha.
Bu işin yolu ne? Arkadaş, bu işin yolu terapi. Eskiden neydi? Dergahlara gidilirdi. Değil mi? Tasavvuf süreçlerden geçilir şeyh efendiler vardı.
Evet.
Şimdi kalmadı, yok. Bitti. O devir kapandı artık. Var ama ara ki bulasın. <coughs> Şimdi arkadaş, şimdi psikoterapi var. Psikoloji var.
Hı
Dünya üzerinde milyonlarca insan bu işe kafa yoruyor. Bilimsel çalışmalar var. Bu. Psikoterapi alacaksın. Ya da bu şemayla birlikte yaşamayı öğreneceksin. Bileceksin ki evet böyle bir duygu var.
hı.
Var. İçimde hissediyorum ben bunu.
Hı hı.
İçimdeki çocuk korkuyor. İstenmediğini hissediyor. Değersiz hissediyor. Güvensiz hissediyor. Ama bu duygu benim değil. İçimdeki çocuğun duygusu. Onu böyle hissetmekte kendince haklı gerekçeleri var. Çünkü anne tarafından istenmemiş, babası tarafından kabullenmemiş, beklenmeyen bir çocukmuş vesaire. Ben onu anlıyor ve hissediyorum ve bu duyguyla kendime birbirinden ne yapıyorum?
Ayrıştırıyorum.
Ayrıştırıyorum. Ben bir bireyim, ben bir yetişkin insanım. Böyle hissediyor olmam gerçekliğin böyle olduğu anlamına gelmez.
Ben.
Duygular bize kim olduğumuzu anlatmaz.
Ama o dediğin çok zor bir kafa.
O dediğin
Onu terapide bile ta ne zaman geliyoruz o aşamaya.
yani işte.
Evet. Hiç kolay bir aşama değil. Söylemesi kolay ama yapmaya geldiğimizde gerçekten çok sancılı bir şeyi var, tarafı var.